Fonlarda vergi var mı? Evet, tabii ki var. Fonlarda da vergi var ama fonların genel çerçevesini bu altı tane soruda, şu ana kadar beş soruda anladık. Olabildiğince yatırımcının işini kolaylaştıran bir, e, ürün aslında fon. Dolayısıyla uzmanların yönettiği, ücret ayrıca kesilmediği, riskleri, risklerinin, e, getirilerinin çok net bir şekilde görülebildiği bir enstrüman aslında fon. Vergi sistemi de oldukça basit. Kazanç üzerinden yüzde on stopaj kesiliyor. Ne demek bu? yüz lira kazandım, yüz lira, e, benim getirim varsa, kazancım varsa on lirasını devlet, e, stopaj olarak, vergi olarak alıyor. Nasıl alıyor? Beyan mı ediyorum? Hayır, beyan etmiyorum. Bunu kaynağında kesiyor. Stopaj dediğimiz şey zaten kaynağında kesilen vergi anlamına geliyor. Dolayısıyla ben yüz lira kar ettim, e, satış emri verdim, yüz lira kar hesabıma geçecek, on lirası kesiliyor, yüzde onu ve doksan lira benim hesabıma net olarak vergi sonrasında yatıyor. Bu kadar basit bir şekilde vergi sistemi var. Tabii vergisiz fonlar var mı? Var. Hisse senedi yoğun fon olarak gördüğünüz fonlar sıfır stopajlı. Yani ünvanında hisse senedi yoğun ibaresini gördüğünüz tüm fonları serbestler dahil sıfır stopaj olarak değerlendirebilirsiniz. Bir de yüzde elli bir ve üzeri hisse senedi taşıyan fonlarda bir yıl elde tutarsanız onlarda da stopaj sıfır oluyor. Bu fonlar hangileri? Bununla ilgili farklı bir videoda bahsetmiştim. Stopaj videosuna burada detaylı olarak bakabilirsiniz. Hatta stopaj avantajı olan fonlardan da bahsetmiştim. Şu an için geçerli değil. Daha doğrusu daha önceden aldıysanız geçerli ama şu an için yeni alınacak fonlarda stopaj avantajı artık yok ve bütün fonlarda yüzde on stopaj uygulanmaya devam edecek gibi gözüküyor.